Sıkıyor.
İsmet sıkıyor İsmet.
Hocam çocuk.
İsmet sıkıyor.
Dur bakayım, WhatsApp'tan benim derdi neymiş?
Bir şey demek istiyor.
Helikoptere binmeye mi diyor?
Ne diyor? Minibüse biniliyor mu kanka yazdı bana.
<laughs>
<laughs>
Ben sevdiğim dansı yapacağım.
Tamam.
Hadi adamı da vurayım Muhammed senin için.
Hadi bakalım.
Diğer adamlar burada bence, dikkatli olun.
Yok yok, diğer adamlar iki yüz seksen beşte sıktılar.
Daralansa.
Bak uçuyor orada, bak aktarıyor
Tamam.
Bak uçuyor.
kendini.
Tamam tamam tamam. Ha, vurayım vurayım vurayım.
dokuz vurdum, dokuz vurdum, işte bu.
İşte bu be. Adam uçtu.
Şeyde vurdum, havada vurdum, gel gel gel. Oha ne güzel geldi lan.
Allah! Vay. <laughs> Çok iyi lan.
<laughs> Oha çok iyiydi.